miPICO kodlama kitimizde kodlama çalışmaları yapabilmemiz için bilgisayarımıza iki tane dosya indirmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle mekatroniklab.com.tr adresine giriş yapıyoruz. Daha sonra üstte bulunan bölümlerden miPICO'ya tıklıyoruz. Sayfamız açıldığında alt tarafa doğru iniyoruz. Burada kılavuz bölümünü tıklıyoruz. Kullanım kılavuzumuz açıldığında sayfa 8'e geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada iki tane internet sitesi karşımıza geldi. İlk olarak Thonny IDE editörünü bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Linkin üzerine sağ tıklıyoruz. Bağlantıyı yeni sekmede açıyoruz. Açılan internet sitesine giriş yapıyoruz. Burada işletim sisteminizin özelliğine göre dosyayı indirmeniz gerekiyor. Buradan Windows'u tercih ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi dosyamız bilgisayarımıza indi. Şimdi tekrar kullanım kılavuzuna geri dönüyoruz. İkinci aşama olarak firmware dosyasını bilgisayarımıza indirmemiz gerekiyor. Yine linkimizin üzerine sağ tıklıyoruz. Yeni sekmede aç diyoruz. Açılan internet sitesine giriş yapıyoruz. Sayfamızın en altına iniyoruz. Burada indirme bölümü var. Bu dosyaya tıklıyoruz. Dosyamız bilgisayarımıza indi. Şimdi indirdiğimiz dosyalarımızı buluyoruz. Öncelikle Thonny IDE programımızı yüklememiz gerekiyor. Mouse'umuzla çift tıklayarak kurulum aşamasına geçiyoruz. Karşımıza gelen bu ekranda eğer bilgisayarınızda birden fazla kullanıcı varsa alttaki bölümü seçerek kuruluma devam edebilirsiniz. Eğer yoksa üstteki bölümü tercih ediniz. Karşımıza gelen bu ekranda ileri, burayı onaylıyoruz. İleri, ileri, ileri. Daha sonra da masa üstünde ikon resmimizin olmasını istiyoruz. O yüzden seçiyoruz ve ileri ve yükleme işlemine geçiyoruz. Programımızın yüklenmesi bitti. Şimdi diğer dosyamızı kartımızın içine yüklememiz gerekiyor. Bunun için tekrar kullanım kılavuzumuza geçiyoruz. Kullanım kılavuzunda sayfa 10'u açıyoruz. Öncelikle birinci adımda gösterildiği gibi Raspberry Pi PICO kartımızı kitimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra kutumuzdan çıkan USB kablosunun bir ucunu bilgisayara takıyoruz. Kartımızın üzerinde bulunan beyaz butona basıp tutuyoruz. USB kablosunun diğer ucunu kartımıza yerleştiriyoruz. Bu şekilde yaptığımızda bilgisayarımızda otomatik olarak bir ekran açılacaktır. Bu ekranın açılmasını sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir ekran karşımıza geldi. Daha önce indirmiş olduğumuz firmware dosyasını bu klasör içine taşıyoruz. Yükleme işlemi bittiği zaman ekranımız otomatik olarak kapanacaktır. Şimdi yüklemiş olduğumuz programımızı açıyoruz ve gerekli ayarları yapıyoruz. Programımız açıldığında ilk ayarları yapmamız için çalıştır bölümünden yorumlayıcıyı seç diyoruz. Daha sonra yorumlayıcı bölümünden Raspberry Pi Pico'yu seçiyoruz. Daha sonra port bölümünden de bağlantı noktasını otomatik olarak algılayı deneyi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan yükle butonuna tıklıyoruz.
Yükleme işlemimiz bitti. Kapat diyoruz. Daha sonra tekrar çalıştır bölümünden yorumlayıcıyı seç diyoruz. Daha sonra port bölümüne geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi USB seri cihaz şeklinde bir port karşımıza geldi. Burada COM sizde farklı olabilir. Farklı olsa da burayı seçiyoruz ve daha sonra tamam diyoruz. Böylece programımızın ayarlarını da yapmış olduk. Artık kodlama kitimizi programımızda rahat bir şekilde kullanabiliriz.